Merhaba arkadaşlar. Anne, bugün nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar Esma'nın yeni okuluna gideceğiz. Hep birlikte gezelim bakalım okulunda neler varmış. Belki sınıfını bile görebiliriz. Oradan da kitap alışverişi yapacağız. Çanta alışverişi yapacağız. Bugün tüm gün Esma'yla vlog çekiyoruz arkadaşlar. Heyecanlı mısın Esma?
Çok heyecanlıyım.
O zaman ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle evet, kıyafetlerimizi değiştirmemiz gerekiyor.
Kıyafetlerimizi değiş.
Şöyle etrafında dön bakalım Esma. Nasıl bir kıyafet giyebileceksin bakalım. Dön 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 dön. Esma çok döndün anneciğim, dur başın dönecek. <laughs> Bakalım şimdi Esma çok güzel giyindi bile. Hem de kromili tişörtünü. Ama bir şey eksik.
Saçlar.
Evet, saçlarını da yapmamız lazım. Tarayacağız saçlarını. Gel bakalım şöyle. Ve bu tacını takalım mı Esma, ne dersin? Bak pembesi de çok uyumlu değil mi?
Evet, o taç. Hı hı.
Bu da pembe olsun.
Beyazı da.
Evet, beyaz da uyumlu. Sen mi tarayacaksın saçlarını?
Panter.
Hadi tara bakalım. Ben de yardım edeyim mi bir kere?
Tamam.
Lütfen. Dön bakalım arkanı. Bakın bakın arkadaşlar. Esma arkadaşınızın saçları ne kadar da uzamış böyle. Okula giderken biraz zor olacak Esma'nın bu saçlarıyla her sabah uğraşmak ama olsun. Rapunzel oldu artık Esma. Saçlarını kestirmek istemiyor. Ama belki bir kuaföre gideriz değil mi Esma uçlarından?
Uçları aldırmaya.
Evet, birazcık kırıklarından aldırabiliriz. Tamam. Dön bakalım önünde. Ön tarafı da dön. Şöyle buraları da tarayalım. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen pembiş dudaklı tacımızı taktık ve biz hazırız arkadaşlar. Ama bir şey eksik Esma. Çantamız eksik. Hadi gel bakalım, şu odanda pembe çanta vardı ya. İstersen onu da yanımıza alabiliriz değil mi?
Evet.
Gel bakalım, bak şurada şurada Esma'cığım bak. Bak burada Esma'nın pembe çantası var arkadaşlar. Bunun içine su alalım ve su koyalım. Hava çünkü çok sıcak arkadaşlar. Tak bakalım çantanı da. Tamam. Taktın mı? Dön bakalım. Saçlarını yanına al, tavşan kapanmasın. Tavşanın kulaklarından zaten yüzü gözükmüyor. Heh, tamam. Ay çok güzel oldu. Hadi çıkalım artık arkadaşlar. Biz okula gidiyoruz. Belki oradan sonra Esma'yı yemekle ısmarlayabiliriz. Ne dersin Esma? Güzel. Çanta bakacağız. Çanta almadık daha Esma'ya. Neler yapacağız neler. Gün boyu vlog için hazırız. Hadi gel bakalım. Okulumuza geldik bile. Dur dikkatli geçeceğiz, tamam mı? Babanın elinden tutar mısın Esma'cığım? Hadi gel babanın elinden tut. Buradan gireceğiz. Es- Arkadaşlar Esma'nın okuluna geldik. Ay Esma, okulun bahçesinde çok güzel bir şeyler gördüm ben. İlk önce ona bakalım mı? Gel bakalım. Bakar mısınız arkadaşlar? Kocaman bir satranç var. Çantayı babana verir misin Esma'cığım?
Birlikte satranç oynayacağız Esma. Siyah mı sensin, beyaz mı? Seç, tarafını seç.
Ben beyazım.
Beyazsan karşıya geç bakalım. Kaldır bakalım Esma bunu.
Ama satranç oynamayı biliyor musun Esma?
Bilmiyorum.
Ee, galiba okulda satranç da öğretecekler Esma'ya. Kaldır bakalım Esma, kalkıyor mu? Ağırlar mı? Aa, çok hafiflermiş Esma. İstediğin gibi ilerletebilirsin. Şahmat. <laughs>
Şahmat
Tamam, bunu o zaman öğrendiğin zaman arkadaşlarınla teneffüste oynarsın, tamam mı Esma? Şimdi içeri girelim. Ay, okulun bahçesi de çok eğlenceli. Bakalım mı, ister misin bir kere?
Bakalım.
Gel bak.
Herhalde bir çalışma var burada. Gel bakalım.
Aa evet, çalışma da var. Ay, duvarları ne kadar güzel yapmışlar Esma, bak bak. Ne güzel. Bak burada da mini bir park var okulda. Sonra tekrar hadi içeriği de gezeriz.
Vallahi işe girelim artık.
Geç bakalım. Esma, sınıfına çıkalım mı? Hadi çıkalım bakalım. Gel, merdivenlerden çıkacağız. Geç bakalım, arkadaşlarına Esma'nın okulunu gösterelim. Ay Esma, her gün bu merdivenleri mi inip çıkacaksın sen? Senin sınıfın kaçıncı kat biliyor musun? Üçüncü kat. <laughs> Ama asansör de varmış. Hadi gel bakalım.
Asansör muhtemelen
Hay çıkalım.
Ya
okul zamanı çalışmaz diyor.
Evet.
ben hiç sevmiyorum bu kadar uzun merdivenleri.
Öğrenciler kullanmasınlar diyor.
Şurası olsa bile yeter bana.
Hadi bakalım çıkıyoruz. Ay Esma bak burada ne var? Gördün mü? Noktalama işaretleri var. Bak ünlem neye yarıyor? Tırnak işareti, üç nokta, kesme işareti. Bak ne kadar güzel bir tablo yapmışlar buraya. Şimdi bir kat daha çıkacağız. Sonra Esma'nın sınıfına ulaşacağız arkadaşlar.
Buraya yapmışlar bir şeyler.
Hadi bakalım gel. Heyecanlı mısın Esma? Duyamıyoruz seni.
Heyecanlıyım.
Okula başlayacak olan arkadaşlarımız da hemen yorumlara yazsınlar. Bakalım, ay bak Esma'cığım, burada da İslam'ın şartlarını öğreten güzel bir tablo var. Gördün mü? Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Çok güzel. Şimdi sınıfımız. Buyurun. Kapıyı tıklat öyle gir. Öğretmen var mı acaba sınıfta? Biz geldik. <laughs> Arkadaşlar Esma'nın sınıfı işte burası. Alfabemiz de burada. Esma buraya bakacak. Bu ne? Mevsimler burada. Öğretmen öğretecek Esma, tamam mı bunları sana? Hadi bakalım bir sıraya otur. Görelim seni. Nereye oturacaksın? Boyun biraz uzun olduğu için ön sıra olmaz galiba sana. Şöyle arka sırada bir yere oturman gerekiyor.
O zaman arkaya geç.
Ya en arkaya <laughs> geçeceksin. Burada mı oturacaksın sen? Bakalım buradan tahtayı görebiliyor musun? Evet, buradan tahta çok güzel bir şekilde gözüküyor. Peki senin dolabın nerede? Kitaplarını, defterlerini, çantanı koyabileceğin dolabın nerede Esma?
Bilmiyorum, bakacağız artık.
Hadi bakalım gel. Arkadaşlar Esma'nın minik sınıfı işte burası.
Neye bakıyorsun? Mevsimlere bakıyor. Yaz, ilkbahar, sonbahar, kış arkadaşlar. Dört tane mevsimimiz var bizim. Hadi geç bakalım. Şimdi nereye geldik arkadaşlar? Esma'ya okul forması almaya geldik.
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlısın. Okulu da gördüm. Beğendin mi Esma?
Çok beğendim.
Okulun açılmasını Esma sabırsızlıkla bekliyor arkadaşlar. Şimdi asansöre bindik ama babası düğmeye basmadı. Kaldık burada.
Bir.
İki.
<laughs>
Bir, iki.
<laughs> Asansörde kaldık ya.
Ay, gidiyoruz.
Gidiyoruz. Burası mıydı ya?
Burası neresi be?
Yok, burası değil. Sanırım. Evet, doğru yerdeyiz.
Oo.
Hadi bakalım.
Açılsam açıl.
Esma seçtin eteğini, pantolonunu. Şimdi bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Pantolonu lacivert olarak seçtik.
Hı hı.
Eteğimizi de böyle camel rengi seçtik. Kabin nerede anneciğim?
Bilmiyorum.
Hemen kabini bulalım ve deneyelim bakalım Esma nasıl olacak. Aa, buradaymış, gel. Gel. Bir deneyelim bakalım. Ay, okul ayakkabıları da var Esma burada. Bak bak. Ama bunlar da çok ağır oluyor ya. Ben Esma'ya çok güzel sürpriz bir ayakkabı almıştım.
Aa, bu da
Bakalım.
şunun kırmızısı vardı ya Asya.
Aa evet. Kırmızısı vardı onun. Ama şimdi şu okul kıyafeti eteğini bir deneyelim değil mi?
Ha.
Geç bakalım. Arkadaşlar Esma'nın okul kıyafetlerinden pantolon aldık, etek aldık. Gösterelim mi arkadaşlar Esma? Ay bir tane de gömlek aldık.
Gösterelim.
O da çok güzel değil mi?
Evet.
Bak böyle bir etek aldık. Hepsini de denedik kabinde. Böyle de iki tane hem lacivert hem siyah da pantolon aldık. Güzel pomponlu çorabından aldık. Ama ben şurada çok güzel çantalar gördüm Esma. Onlara da bakalım mı?
Bakalım.
Hadi onları babana ver bakalım, otursun. Bak ne kadar güzel çantalar varmış. Ama bunlar okul çantası değil galiba Esma. Normal. Evet, pembe pembe.
Anne Barbie cüzdan.
Evet, Barbie'nin cüzdanı bile var. Ne kadar güzelmiş bu böyle arkadaşlar, değil mi? Bak ben de şu çantaları çok beğendim. Sence nasıl bunlar?
Güzel. Ben şimdi bu beğendim.
Güzel değil mi? Ya Esma tatile giderken o kadar aradık şu Barbie'nin plaj çantasını bulamadık.
Bulamadık ya.
<laughs> Yaz bitti arkadaşlar. Şimdi görebildik değil mi? Artık seneye.
Bu erkekler için.
Bak burada da evet okul çantaları var. Ay bak bu da güzelmiş Esma. <laughs> Spider-Man kafası.
Kafası.
Evet. Bak bunlar da çok güzel.
Kemer bile var.
Bakayım.
Spiderman.
Evet. Onlar da çok güzel. Tabii artık yaz bittiği için mayolara falan bakamıyoruz. Hadi gel. Bir de diğer tarafa doğru bakalım mı Esma?
Bakalım bakalım.
İstediği okul çantasını bulamadık arkadaşlar Esma'nın. Arıyoruz sürekli. Kim önce asansöre basacak? Yakaladım yakaladım. Esma benden önce bastı bile. Şimdi asansöre bineceğiz ve aşağı kata iniyoruz. Tamam mı?
Evet.
Ay Esma bak burada ne kadar güzel suluklar da varmış. Değil mi? Ama biz aldık ya Esma'ya ne güzel suluklar aldık. Bak buradakiler de çok güzelmiş değil mi? Geldi mi asansör? Evet geldi, hadi bakalım. Hadi binelim.
Geç bakalım.
Geç bakalım.
Sıfır. Aa, sıfır nerede? Şu mu acaba? Sıfır. Ha, tamam buradaymış. Esma bulamadım ya sıfırı. <laughs> Şimdi ne eksiğimiz kaldı?
Gözünün... Bilmiyorum.
Bilmiyorsun, ben biliyorum. Çanta alacağız ve kırtasiye alışverişi yapacağız. Peki hava çok sıcak ya Esma. Bir dondurma yesek nasıl olur?
Oh, çok güzel oldu.
Afiyet olsun Esma Hanım. Dondurmayı da kaptınız hemen. Benimle paylaşmayacak mısın?
Tabii ki de hayır.
Çok yoruldun ama değil mi Esma? Hem okul gezdik arkadaşlar, hem okul kıyafetlerinden birkaç parça bir şeyler aldık değil mi anneciğim?
Evet. <laughs>
Güzel miydi? Okulu beğendin mi?
Çok beğendim.
O zaman yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.